Merhaba, ben Obos. Biliyorsunuz ki en son kafesteydim ve size her şeyi anlattım. Şu an neredesin dersiniz, şu an dışarıda kurtuldum. Nasıl mı? Hemen anlatayım o zaman. Biliyorsunuz ki yanımda şey vardı, Jess vardı. Onunla beraber plan yapıyorduk. Biliyorsunuz ki o bir keresinde evden dışarı çıkabilmiş. O planı bana da anlattı. Yani o planla kaçmaya çalıştık. İlk önce o kocaman köpeği oyalamamız gerekiyordu. Bu yüzden Jesse kendini feda edip köpeği yanına atladı. Ben de köpeğin yanından hiç hareket, ya çok sessiz bir şekilde geçtim. Ve Jesse'ye dedim ki köpek yoruldu, uyuyor. O zaman ev sahibine görünmeden hemen kaçalım dedim. Sonra kaçtık. Hatta o da kendi evinde yatıyor. Ama hala küçüktük. Buna bir şey bulmalıydık. Ne bulduk biliyor musunuz? Çelik amca aslında gerçek. Yani aslında Çelik amcayı çizmiş. Buraya koymuş. Çelik amcaya gittik. Sonra bize o bir cihaz yaptı ve bizi kurtardı. Tabii onları şu anda videoya çekemiyorum. Video gösteremiyorum. Çünkü o kadarını yapacak zamanım yok. Yani özür dilerim. Bay bay.